Hiçbir şey yapmadım ki.
Çık çık!
Bir
Aa!
Çık!
Ne oldu? Olmadı mı? Bilmiyorum. Olmadı mı? Olmadı.
kapıda kaldınız.
Vallahi.
Kaybettiniz.
Ay ne yapalım, tamam. Üzüldüm. Ben sanki hiç oyun oynamadım yani. Yani çok süre kaldı gibi geldi. Bir de şeyi akıl edemedim bir anda.
Dedim ama biraz aç gözlü davrandı. Orada bıraktı piyanoyu, üzerine yüklemeye
Piyano çıkınca çıkacağım gibi düşündüm.
İşte ben oradaki iki üç kutuyu almasaydın
devam etti.
Evet.
her türlü çıkıyorduk.
Hiç oyun oynamamama verdim açıkçası. Hani bir de piyano çıkınca sanki.
Ama ben hani yirmi saniye falan dedim ama.
Ne bileyim işte vallahi olmadı. Üzüldüm ama gerçekten.
Hadi gel yukarı o zaman Bircan. <laughs>
Niye böyle oldu?
Soruyu da halletmiştin halbuki.
Vallahi güzeldi.
Neyse artık.
Ne yapalım olmadı.
<laughs> Bir şey olmaz.
Maalesef sizi eli boş göndermek zorundayız.
Sağlık
Geldiğiniz için çok
Olsun olsun.
olsun hocam. Sizi tanıdık.
teşekkürler.
En güzeli oydu.
Çok güzel renk kattınız.
Çok sağ olun.
Kesinlikle.
Teşekkürler.
Sağ olun hocam.
Sizi tanımak şerefi.
Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Sağ olun.
Sağ olun. Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Kolay gelsin. Görüşürüz. Hadi bakalım.
Kapanmadan Kazan yeni yarışmacılarıyla devam ediyor. Kapanmadan Kazan'a Sema ve Deniz geliyor. Bir yıllık evliler. Sema Uluslararası İlişkiler son sınıf öğrencisi. Deniz Sinema Televizyon son sınıf öğrencisi. Sema ve Deniz Kapanmadan Kazan'da. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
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 Merhaba efendim.
Şunu şuraya bırakayım. Sinema televizyon son sınıf.
Evet.
Hedef ne?
Hedef oyunculuğun zirvesi.
Ha, kamera önü yani.
Evet, kamera önü.
Kamera arkasında da merakın var mı?
Var. O zaten oyunculuğun temeli bence. Her şeyi orada öğreniyorum ben.
Bir film setinde tanışmışsınız.
Evet.
Anlatın bana hadi.
Vallahi ilk başta hiç birbirimizden hoşlanmamıştık aslında böyle.
İlk görüşte çekici gelmediniz birbirinize.
<laughs> Yok, hiç hiç gelmedi.
Kim ne görev yapıyordu o sette?
Ha, İkimiz de oyuncuyduk.
İkiniz de oynuyordunuz.
Evet, ikimiz de oynuyorduk.
Ne türde bir film?
Komedi türünde bir filmdi.
Komedi.
Sinema filmi.
Aha, ha, sinema filmi.
Hayır, sinema filmiydi. Ee, böyle işte şehir dışında çekildi.
Aha.
Ondan sonra o yüzden hep bir aradaydık falan. Bir süre sonra böyle bir yakınlaşma başladı. <laughs>
Nefret ediyordum ilk önce.
Aha.
Sonradan aşık oldum.
Büyük aşklar <laughs> kavgayla mı başlarmış?
Nefretle bak.
Öyleymiş, öğrendim.
Seyircilerin arasında bir yakınınız varmış.
Benim ya- kuzenim var Yasemin.
Kuzenin var.
Olması ya da hani bir numara olması lazım.
Hı.
O yüzden hani kızma biraderden ziyade Go daha yakın geliyor bana. Ama tabii çok da emin olmadığım için Joker'i de düşünebiliyorum. Joker'i kullanalım olmazsa ya. Birazcık daha emin olayım en azından yani.
Hangi joker?
Soru değiştirme jokeri. Diğerini hiç düşünemem bile.
Kullanıyorsun jokeri.
Tamam, kullanalım.
Gelsin yeni soru. Hangi oyunda at vardır?
Bunu çok sevdim. Satranç. Atlar, filler, piyonlar, vezirler hepsi birlikte severim de. Çok da güzel oyundur yani.
Satranç cevabını kabul edelim mi?
Edelim.
Deniz, eğer cevap doğruysa yirmi saniye vaktin olacak.
Evet.
Büyük ödüllerden bir tanesinin oyununu başlatmalısın. Hangisini başlatacaksın?
Ee, balon oyunu başlatacağım.
Fanusun içinde bulunan balonu şişirmek için yapmanız gereken oturup aşağı doğru hızlı bir şekilde basınç uygulamak. Balon fanusun tavanındaki iğneye değip patladığındaysa ödülün kilidini açabileceğiniz anahtara ulaşacaksınız. Sen bize satranç cevabını verdin.
Evet.
Bakalım cevap satranç mı? Doğru cevap, yirmi saniyen var.
Evet. Hadi Deniz. Koş koş zıpla orada.
Kapanmadan kazan Deniz.
Hemen hemen. Bak onlar bize lazım. Yeni evliyiz. Çabuk zıpla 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 zıpla. Hadi koş biraz topla şimdi ödülleri. Ne bulursan kap götür. Birazcık daha götür. Çıkmasaydın.
Çıktı.
Aa.
sekiz saniye kala çıktı. Sema sekiz saniye kala çıkardın onu.
Ha. Evet.
Gerçi seni dinlemedi. Kendisi aldı, koşarak çıktı.
Evet. Ben toplamaya devam etmesini taraftarıydım ama
Deniz, sekiz saniyen daha vardı. Biraz daha şişirebilirdin.
Ee, riske atmak istemedim. Bir an evet riske atmak istemedim.
Kollarını daha çok doldurabilirdin.
Bir de heyecanlandım.
şimdilik affediyorum. Bir sonraki oyunda artık.
Şimdilik affediyor.
<laughs>
Ama bir sonraki oyunda da erken çıkarsan diyor.
Evet.
Ne diyorsun?
Ne diyorum? Evde artık görüşürüz diyorum.
Bugün eve gelme diyor.
Çıksam mahvediyor, çıkmasam mahvediyor.
Çıksan eve giremiyorsun.
<laughs>
Bak ikileme.
Yok yok o.
Tamam.
İçeride kalırsa ama
O balonu patlat, her şey tamamdır.
Tamam, telafi edeceğim.
Tamam. Tamam.
bakalım içeriden neler çıkarmış.
Bakalım.
Kestane şekeri.
<laughs> Neymiş?
Kek kestaneli mi olsa acaba? Kestaneli cevizli.
Cevizli, kestaneli olabilir.
Ve M P üç player.
Aa, aynı anda da dinlerim. Müziğimi de dinlerim. O güzel. <laughs>
Değerleri yüz yetmiş dokuz lira. Küçük adımlarla ilerliyoruz.
Bayağı evet.
Ama balon şişmeye başladı.
Ama ilerisi sağlam. Aynen öyle. Şimdi onları pişirecek de bana bir şeyler lazım değil mi? Bir ocak lazım, işte buzdolabı lazım.
Kesinlikle.
O yüzden onlar da geliyor yavaş.
Onlar da geliyor.
Evet. <laughs>
Şu ana kadar çıkardığınız ödüllerin toplam değeri de iki yüz elli dokuz lira. Evet. Geldik sıradaki soruya.
Evet, hızlı ilerliyor.
Gelsin mi?
<laughs> Gelsin.
Geliyor.
Hangi ikili performanslarını genellikle birlikte yapmış çiftlerden biri değildir? Laurel Hardy, Zeki Alasya Metin Akpınar, Süheyl Behzat Uygur, Ege Efe Aydan.
Zeki Alasya ile Metin Akpınar hep birlikte film çevirmişlerdi. Hani çok gerçekten ikili çok güzel performansları var. Ha, genellikle birlikte yapmış çiftlerden.
Biri değildir.
Valla evet, genellikle birlikte yaptılar bir dönem. Şimdi şimdi birazcık daha ayrı e, oynuyorlar filmlerde. Süheyl'le Behzat Uygur zaten ayrılmaz ikililer. Ee, bir ara babalarıyla birlikteydiler hatta şimdi ondan sonra tek başlarına devam ettirdiler falan. Laurel'le Hardy, e, bunlar da şimdi tam olarak şeyini hatırlamıyorum. Hani ne yapıyorlar hatırlamıyorum ama Laurel'le Hardy hani Bonnie and Clyde falan vardı. O Bonnie ile Clyde gibi böyle.
Hı.
Onlar da bir ikiliydi ama hani tam olarak ne yapıyor? E, direkt söyleyemeyeceğim. Yanlış olur büyük ihtimalle dedi bu heyecanla ama Ege Efe Aydan e, onlar motosikletçiler miydi ya? <laughs> Nedense öyle geldi. Bir Aydan, Ege Efe Aydan. Ben e, diğerlerinden neredeyse eminim. O yüzden tek emin olmadığım Ege ile Efe Aydan.
Hı hı.
O yüzden onları söylemek istiyorum. Ege ve Efe Aydan'ı.
Ege ve Efe Aydan cevabını kabul edelim mi?
Edelim. <laughs>
Ettik. Dınınınım.
Evet, burası zor.
Deniz, eğer cevap doğruysa otuz saniye vaktin olacak. Aklındaki nedir?
Direkt balona saldıracağım. Onu şişirmem gerekiyor.
Aha.
Emir Büyükyer'den tekrar <laughs> bilgi geldi. Sonrasında kuzenlerim, e, kuzenim Yasemin'in isteği var. Onları yerine getireceğim. Umarım yetişirim.
Kolay gelsin.
Yetişir.
Teşekkür ediyorum.
Ne dedim?
Yetişirsin. Yet- yetişirsin ya.
Yetişirsin diyor.
Yetişir. Hızlıdır aslında.
Yetişilecek.
Bakmayın, yetişir. <laughs>
<laughs> Sen bize Ege Efe Aydan cevabını verdin.
Evet. Evet.
Evet.
Biraz heyecanlıyım. <laughs>
Bakalım Ege Efe Aydan doğru cevap mı?
Bakalım.
Doğru cevap!
Evet. Deniz çabuk.
Kapanmadan kazan Deniz.
Koş ve balonu şişir. Hemen balonu şişir. on beş kere falan zıpla. Hadi zıpla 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 zıpla. Yan tarafında laptop var. Bu tarafta da tablet var. Bak onları unutma. Sonra karşıda şey var. Zıpla gel buraya yanında. Hop, oraya git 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 tamam. Telefonları al oradan. Hemen hemen topla topla topla. Çık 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 çık.
Sanırım erken çık dedim. <laughs>
Ne kadar erken çık demiş olabilirsin?
Aa, biraz erken çık demiş olabilirim.
Tahmin et.
Orada oyalandı diye düşündüm ama sanırım oyalanmadı.
on saniye.
Ah!
on saniye erken çıktı.
Çok özür dilerim. <laughs>
Sorun değil.
Sadece üçte ikisini kullandı süresinin.
Evet.
Deniz, biraz erken mi çıkardı seni?
Evet.
Ne diyorsun?
Evet, içeride kalmamı istemedi.
<laughs>
<laughs> Ödeştik. Bir öncekinde de sen kalmak istememiştin falan, artık bir sonrakine. <laughs>
Problem değil hayatım ya.
Balon ne durumda?
Balon yaklaştık ve yaklaştık ve sanki bir sonrakinde tamamen patlatırız gibime geliyor.
Bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki soruda canı çıkar mı o balonun?
Bence çıkartır. Gayet iyi gitti.
Canını çıkaracak ama önce bakalım içeriden neler çıkarmış.
Canım. Hadi bakalım.
Mikser seti. Bak gene keke.
Gene keke gidiyoruz.
Gene keke yarıyor. Kahve makinesi.
Kek sonrası kahve.
Kekin yanında da. Ya bunu planladınız mı siz?
<laughs>
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Biz direkt keke yönelik gidiyoruz şu anda. Bakalım ne olacak. Artık bundan sonra hepinize böyle bir güzel kek yaparım.
Vallahi bekleyeceğiz.
Burada yeriz birlikte yani.
Kestaneli cevizli.
Üzerine kahveyle.
Üzerine kahve.
<laughs>
Çıkardığınız ödüllerin değeri dört yüz kırk beş lira. Toplam ödül değeri de yedi yüz dört lira. Bir soru daha geride kaldı.
Evet.
Sıradaki soru gelsin.
Gelsin. <laughs>
Sıradaki soru gelsin. Efsanevi futbolculardan Beşiktaş'ta teknik direktörlük yapmamıştır. Rıza Çalımbay, Samet Aybaba, Ertuğrul Sağlam, Feyyaz Uçar.
Evet.
Evet.
<laughs> Rıza Çalımbay, Samet Aybaba, Ertuğrul Sağlam, Feyyaz Uçar. Şimdi eşim Beşiktaşlı ama <laughs>
Ne duruyorsun?
helva yapsan kek yapacağız lütfen. <laughs> O zaman biz yer değiştirelim bence sanki. Yani çok aslında futbolla e, arası çok haşır neşir değildir ama gene de benden daha iyi olacağını düşünüyorum.
Beşiktaş'ta olduğunu söyledin.
Beşiktaşlı evet.
Beşiktaş'ta oturuyordu anlamında mı söyledin evlenmeden evvel?
Yok yok.
Ha yok yok.
Direkt takım olarak Beşiktaşlı.
Takım olarak Beşiktaş'ta.
Kara Kartallardan yani. <laughs> Yer değiştirelim sanki.
Sen hangi takımı tutuyorsun?
Ben Galatasaraylıyım.
O zaman Beşiktaşlı'yı çağıralım mı buraya?
Bence çağıralım.
Joker'ini kullanmak istiyorsun.
Kullanmak istiyorum evet.
Kullanıyoruz Joker'i. Deniz buraya geliyor. Hadi Deniz. Beşiktaşlı Deniz. Merdivenleri tırmandı, buraya geldi. Galatasaraylı Sema'yı da aşağı ödül havuzuna yolluyoruz.
Kolay gelsin.
Gülerek geldin. Ağzın kulaklarında. Tahmin ediyorum cevabı biliyorsun. Şöyle bir bak.
Ben koyu bir taraftar değilim.
Tamam.
Sadece siyah beyaz Beşiktaş benim için. Hatta Beşiktaş.
Aha.
Ama ne oyuncularını bilirim, ne teknik.
Ne de teknik direktörlerini mi?
Kesinlikle bilmem ama e, Sema güvenip böyle bir şey verdi bana.
Aha.
Bakalım, deneyeceğim şansımı. Umarım kızmaz.
Kızar mı kızmaz mı?
Kızar. Ama umarım dedim, <laughs> kızmaz. Buradan mesajı verdim.
Ha, yol yapıyorsun sen şimdiden.
Yoksa bavulumu alıp Mersin'e döneceğim.
Yok canım, o kadar olmaz.
Bilmiyorum şimdi Sema bu konuda biraz daha Trabzonlu olduğu için serttir.
Bize Galatasaraylı olduğunu söyledi ama.
Hayır. Memleket olarak Trabzonlu, koyu Galatasaraylı.
Rıza Çalımbay, Samet Aybaba, Ertuğrul Sağlam, Feyyaz Uçar.
Altıncı isime güvenip bir cevap vermek istiyorum ama şu an aklımdaki Samet Aybaba. Rıza Çalımbay'ı duyuyordum sanki. Ertuğrul Sağlam'ı da duyuyordum. Feyyaz Uçar'ı da duyuyordum. Ama Samet Aybaba genelde hep eleştirilerde böyle bazen e, spor programlarında Samet Aybaba ile ilgili eleştiriler oluyordu. Oradan biraz aklımda. Şu an için Samet Aybaba aklımda. Umarım kızmayacak.
Kızmaz, kızmaz.
Gözüm kapalı söyleyeyim. Kızarsa en azından yüzünü siz söylersiniz.
Aha.
Söylüyorum. Samet Aybaba diyorum.
Samet Aybaba cevabını kabul edelim mi?
Edelim.
Şimdi kapatabilirsin gözlerini.